Enerji maliyetlerinin artması odun ve kömür fiyatlarını da etkiliyor. Elektrik ve doğalgaza gelen zamlar kömür ve odun fiyatlarını da son 3 ayda katladı. Dar gelirli vatandaşların artık ısınmak için hesaplı bir seçeneği de kalmadı.
Eylül başında doğalgaz ve elektriğe zam geldiği gibi ısınma için alternatif olarak kullanılan kömür ve odun gibi ürünlerin fiyatları da arttı. Özellikle kırsal bölgede vatandaşların kışın ısınmak için kullandığı odun ve kömür fiyatı neredeyse 3 kat yükseldi. Eylül 2021'de kış öncesi sobada yakmalık 1 ton odunun fiyatı 1200-1400 lira arasında değişiyordu. Bugün aynı odunun 1 ton fiyatı 3500 ile 3600 lira arasına ulaşırken odun fiyatındaki artış %160'ı buldu. Doğalgaz ve elektriğe gelen zamlar ithal kömüre de olumsuz yansıdı. Eylül 2021'de 1 ton ithal kömür fiyatı 2600 ile 3000 lira arasında değişirken bugün aynı kömürün fiyatı 8000 ile 8600 lira arasında. Yerli kömürün fiyatı ise 7600 liraya kadar çıktı. Şehirden şehire, kalitesinden kalitesine göre odun ve kömür fiyatları değişse de yaşanan son zamlar sonrası dar gelirli vatandaşların artık ısınmak için hesaplı bir seçeneği kalmadı. Yanlış ekonomi politikaları nedeniyle liradaki değer kaybı, bağımlı olduğumuz enerji fiyatlarındaki artış Türkiye'de çok daha fazla hissedilmesine neden olduğu belirtiliyor.